Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator 99 oynuyoruz. Bugün sizlere Pet Simulator 99'a yeni gelecek güncelleme ile ilgili güncelleme sızıntılarını göstereceğim. Harika şeyler geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Bunların hepsini fotoğraflarıyla beraber videoya koydum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bütün sızıntıları göreceksiniz arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Yorumlar kısmında Discord sunucumuzun linki var. Orada Huge Pet çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Oraya kesinlikle katılın. Hazırsanız sizleri daha fazla bekletmiyorum. Hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz her cumartesi günü saat akşam 8'de Türkiye saatiyle oyuna yeni güncelleme geliyor. Ve bu akşam çok güzel bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Bir sürü şey ekleniyor. Bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like'larınızı atarsanız, abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Huge Pet çekilişimize kesinlikle katılın. Yorumlardaki linkten katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hazırsanız güncelleme sızıntılarına tek tek geçeceğiz. Onun harici güncelleme ile ilgili sizlere tavsiyelerim de olacak. Evet, hazırsanız ilk görselimizden başlayalım. Like'lar atıldıysa hızlı bir şekilde ilk görselimize geçiyoruz. İlk görselimiz ekrana geldi. Şimdi böyle bir bag hediye edilecek sanırım herkese. Bu ne zaman hediye edilecek? Sizlere şunu söylemek istiyorum. 2023 geldiği an oyunda olursanız büyük ihtimalle bu size verilecek. Geçen yıl Pet Simulator X'te böyle yaptılar. O an 2023'ün geldiği saatte online olan her hesaba birer tane bedava verdiler. Büyük ihtimal bunda da böyle olacak arkadaşlar. Bu şekil bir şeyler olmasını bekliyoruz ama üstüne büyük ihtimal 2024 yazar arkadaşlar. Biz 2023'lüsünün fotoğrafını sizlere gösterdik. Bunun gibi bir şeyin gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle gelecektir. Çünkü Pet Simulator X böyle hediyeler arada bize yapıyor. Böyle kıyaklar arada bize yapıyor. Onun harici çok güzel güncellemeler daha var. Hemen onlara da geçiyoruz. İkinci olarak oyunun bize duyurduğu bir tane mesaj var, ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar Tier 8 potlar ve Tier 7 enchantlar eklenecek demiş. Yani mesela Diamonds 7, işte Tap Power 7 olsun, Strong Pets 7 olsun, o tür şeyler ve 8'li iksirler gelecek. Yani 8 iksirler. Şöyle göstereyim, mesela bende en fazla 6 var şu an, değil mi? Bunların 7'leri de var oyunda ama 8'leri ekleniyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bayağı güçlü olacak yani. Sizlere onu söylemek istiyorum. Şimdi hemen yeni bir mesajla daha devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ekranımıza gelsin. Dark Skybox diye bir kutu gelecek arkadaşlar. Bu ilk gösterdiğim kutu o olabilir mi diye düşünüyorum ama çok da ne bileyim benzetemedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Görüyorsunuz bu mesajlar zaten 30 Aralık bugün atılmış yani arkadaşlar.
O yüzden bu bilgiler tamamen güncel. Şimdi bayağı bir şey içeren bir mesajımız daha var. Bir sürü şeyin geleceğini bizlere aktarıyor. Şöyle onu da ekrana koydum. Arkadaşlar, bir sürü şey eklenecek. İşte taştan kedi, relikler, relikle ilgili şeyler, Rock Dragon falan filan, Potion Puddle falan filan bir sürü şey ekleniyor arkadaşlar. Bunları artık sizler İngilizceye çevirip ne olduğunu anlayabilirsiniz. Ben çok fazla bilmediğim için sizlere ancak bu kadarını anlatabildim. Şimdi başka neler geliyor? Çok güzel şeyler geliyor. Hazırsanız onlarla birlikte devam edelim. Evet, onun harici yeni huge petler geliyor. Şöyle göstereyim. Huge Fluffy Cat, Huge Zebra, Huge Rubber Pug, Huge Night Beagle, Huge Shadow Dominus geliyor arkadaşlar. Ve bir tane Huge'un da görseli var. Fox'lu bir şeydi adı, tam olarak hatırlamıyorum. Ekrana şu an gelmiştir. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Egg'ler yenilenirse belki böyle bir huge gelebilir arkadaşlar. Video sonunda sizlere yatırım tavsiyeleri de vereceğim. Hemen şöyle yeni bir görselimize geçiyoruz. Burası. İşte burası çok önemli arkadaşlar. Hazırsanız o güzel görsel geliyor. Herkesin beklediği o an geliyor. Evet, ekrana şu an koydum. Trading Terminal bu güncellemede gelebilir. Ama gelmezse de bir sonraki güncelleme gelecek arkadaşlar. Herkesin beklediği Trading Terminal artık çalışacak. Ama bugün attıkları mesaja göre bir sonraki update demişler. Bir sonraki update derken bugünü mü kastediyorlar, haftaya mı? Büyük ihtimal haftaya gelir arkadaşlar. Ama bugün de gelme ihtimali tabii ki de var. Evet, şimdi yeni şeylerle devam ediyoruz. Çok değişik şeylerle birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız o görsellere de hızlı bir şekilde geçelim. Evet, şimdi güncelleme de gelecek komik ama yaratıcı şeylerle devam ediyoruz. Bakın abi, Preston neye binmiş? Bir adamın üzerine binmiş arkadaşlar. Ve inanamayacaksınız ama bu bir hoverboard. Evet, tekrar söylüyorum, bu bir hoverboard. Yeni bir hoverboard geliyor arkadaşlar. Adamın üstüne biliyorsunuz. Çok hoş gözükmüyor ama birazcık eğlenceli olabilir. Eğer Robux'a satılmazsa veya Gems'te ucuz olursa belki alıp deneriz arkadaşlar. Onun harici bir hoverboard daha var. Bu da çok güzel ve çok yaratıcı olmuş. Görüyorsunuz, adam artık uzay mekiğine biniyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hoverboard'umuz da burada bu şekilde. Preston gene binmiş abi hoverboard'a. Bu bayağı güzel arkadaşlar. Öyle diyeyim yani, adam oturuyor, yatıyor, ne güzel gidiyor hoverboard'uyla. Ve son olarak işte dengeleri değiştirecek bir şeyler ekleniyor arkadaşlar. Yeni 3 tane kitap eklenecek. Hemen kitapların ekran fotoğraflarını koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi Party Time Enchant, Massive Comet Enchant ve Diamond Chest Enchant. Şimdi Oyunun kaderini değiştirecek Diamond Chest Enchant büyük ihtimal geliyor. Neden böyle dedim? Çünkü en pahalı kitap her zaman en iyisidir. Ve genellikle dengeleri bozar. Bu oyuna gelecek bu Diamond Chest kitabı büyük ihtimal geldiği zaman çok güçlü olacak. Bütün insanlar hızlı bir şekilde gems kasacak ve bütün petlerin fiyatları da buna göre artacak arkadaşlar. Yani piyasadaki elmas sayısı artarsa petlerin fiyatı da artar. Bunu unutmayın. Her zaman böyledir. Yani Diamond Chest Enchant'ı geldiğinde çok OP olursa bilin ki huge petlerinizin değeri birkaç güne artar hemen. Hatta olduğu gün bile. Massive Comet da büyük ihtimal olduğunuz haritaya komutlar düşürecek ama çok önemli bir şey değil bence. Zaten komutlar çok da önemli değil. Party Time Enchant nedir bilmiyorum. Yani akılla yürütemiyorum şu an ne olduğu hakkında. Arkadaşlar, güncelleme sızıntılarımız bunlardı. Ben çok sevdim. Açıkçası bunların hepsi büyük ihtimal bu güncellemede gelecek. Çünkü oyunun kendi Twitter hesabından paylaştığı güncelleme notları. Onun harici görmüş olduğunuz gibi rank 7 oldum. Artık gittim. İşte pet açmaları da fullledim buradan. Egg açmaları da fullledim arkadaşlar. Rank 8'e de kasacağım. Yani olabildiğince hızlı kasmaya çalışacağım. Büyük ihtimal yani bu hafta sonu rank 8 olurum. Öyle diyeyim yani sizlere. Onun harici rank 11'e doğru yavaştan gideceğiz arkadaşlar. Sizlere yatırım tavsiyem de şu olsun. Yani bakın, tekrar söylüyorum. Buradaki egg'lerden olabildiğince alın. Özellikle egg'i bulursanız direkt alın. Bakın egg'in şu halini alın arkadaşlar. Bende bir tane var. Bunu saklayacağım. Hiç açmayacağım. İsterlerse 100 kat huge şansı desinler. Gene açmayacağım. Zaten çıkmıyor huge. Denedik. 5-10 kere açtık bunlardan. O yüzden çıkmadığını anladım kolay kolay. Bu ikisinden görürseniz alın. Bende mesela bu var. Bunun fiyatı bayağı bir artar arkadaşlar. Emin olun bunun da artar. Tabii ki de exclusive'lerini de alabilirsiniz. Çok artmaz ama bakın bu exclusive 300K olmuş. Hatırlarsanız o benim videomda bu 200K falandı. Görmüş olduğunuz gibi bu da size kanıtı olsun. Bunlar çok artmamış ama bu exclusive'in fiyatı bayağı bir artmış. Zaten Titanic varsa direkt saklayın abi, ne diyeyim. Bu egg'de değişir mi bilmiyorum. Yani bunlar ne kadar sürede bir değişecek hiçbir fikrim yok. Ama ya 2 haftada bir ya ayda bir ya da yani ne bileyim kalır abi, bilmiyorum. Neyse, güncelleme sızıntılarımız, yatırım tavsiyelerimiz bu kadar. Yatırım tavsiyesi olarak sizlere Huge Pet satın alın derim. Bu arada bana Huge Pet hediye edenlere çok teşekkür ediyorum. Bunun için BlaXO'la çok teşekkürler. Şu Pumpkin ve Jolin Narval için de Emir'e çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda sizlerle birlikte yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.